Evet sayın seyirciler, sevgili arkadaşlar, 7'ye 12 2020 tarihinde Koca Ziya amcam beni yine kıramadı. Tarlayı, nadas tarlayı tekrar nadas ediyoruz. Görüyorsunuz. Ömer'im de burada. Ömer'im. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok abi. Ziya amcam sürüyor 480 Fiat motor ile. Üçlü pulluk 14'lü diyor. 12'li olsaydı çekeceğim var diyor. El salla. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok abi. Maşallah. Yer abi ortalığı, yeri. Yer abi. Koca Ziyade. Yer ortalığı. Yer abi. Karga marga kumar abi bu adam. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.